Ben Muhammed Eledeni, on üç yaşındayım. Ülkemde savaş ve ölüm var. Bu yüzden ailemle birlikte vatanımızı terk etmek zorunda kaldık. Şimdi yirmi kişi hep birlikte bu evde hayatımızı sürdürüyoruz. Babam her gün savaşa gidiyordu. Bir sabah yine savaşa gitti ve bir daha dönmedi. Öldü mü yoksa esir mi oldu? Ne olduğunu bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Onu çok özlüyoruz. Ondan geriye evlilik cüzdanı kaldı. Başka bir şey yok.
Amcam da savaşta bomba patlaması sonucu vefat etti. Geride biri beş, diğeri üç yaşında iki yetim bıraktı. Ben savaştan dolayı ülkemde sadece bir yıl okula gittim. Türkiye'ye geldikten bir yıl sonra okula başladım. Şimdi Eyvazlı'da İmam Hatip Ortaokulu okuyorum. Okulda müdür, müdür yardımcısı ve öğretmenler benimle çok ilgileniyor.
Çocuklar, ben size tam sayıları sayı portföylerinde gösterdim. Şimdi aşağıya karışık tam sayılar yazdım. Bunların içerisinde pozitif, negatif, belki nötr tam sayılar var. Bunların içerisinde pozitif olanları çemberin içine almanızı istiyorum. Alabilecek olan var mı? Parmaklar. Diğerleri
Derslerde anlamadığım yerlerde hem öğretmenlerim hem de arkadaşlarım yardımcı oluyor. Arkadaşlarım bana karşı çok iyi davranıyor. Beni küçük görmüyor. Burada kendimi evimde gibi hissediyorum. Dedem savaştan önce müteahhitlik yapıyordu. Savaşla birlikte işlerini bırakmak zorunda kaldı. Burada kimseyi tanımıyor. Sabahtan akşama kadar evde oturup televizyonda Suriye izliyor. Sadece arada namaz kılmak için camiye gider. Burada herkes kendi üzerine düşeni yapmaya çalışıyor. Annem penyecide, dayım ise yıkamacı çalışıyor. Ben de hafta sonu plastik ambalaj ürünleri satan bir yerde çalışıyorum.
Tanesi bir lira. Tanesi bir buçuk.
Bazen çocukluğunuzu unutmanız gerekiyor.
Mesela gündüz annem işe gittiği için temizlik, mermer yapmak durumunda kalıyor. Ama buna da şükrediyoruz. Evin yemek işlerini ninem ve Merve yapıyor. Oldukça zor ve zahmetli bir iş. Çünkü herkes evdeyse yirmi kişi yemek ha- hazırlaması lazım. Savaşta çok acı çektik. Halbuki savaştan önce her şey çok güzeldi. Suriye'de evimiz vardı. Okula gidiyorduk. Akrabamız ve komşumuz yaşıyorduk. Türkiye'ye gelmeseydik durum çok daha kötü olabilirdi. Televizyonda farklı yerlere göç edenlerin durumunu izliyor. Biz çok şanslıyız. Çünkü Türkiye'deyiz. Evet, hala çok sıkıntımız var. Ancak burada başımızı sokacak bir evimiz, para kazanacak işimiz, okuyacak okulumuz ve çocuklarımız için oynayacakları parklar var. Kimse bize kötü davranmıyor. Artık bomba sesleriyle uyuyamıyoruz. Bu da, bu da yaşadığımız tüm zorluk ve sıkıntıları yok etmeye yetiyor. Artık geleceğe umutla bakıyoruz. Çok çocuklarımız okula gidiyor. Oyunlar oynuyor. Şarkılar söylüyor. Bunu önce Allah'a sonra da Türkiye'ye borçluyuz.
Her şey için Türkiye, Akhisar'a ve Türk halkına çok çok teşekkür ederiz. Allah kimseyi vatanından etmesin. Allah'a ısmarladık.
كنت قاعدة مرة جوا حوش الدار، تحت الزيتون الخضرا جنب الغين الغار. كانت أمي الحنونة عم تخبز الجراب، بيا بيسقي الليمونة مع أختي ملاء. فجأة عند النافورة إلى رجال كبير، نادالي يا أمورة يا أحلى العصافير، قال لي نحنا فوق فوق انتو بالوديان، تعطونا شوية حقوق نعطيكم البوشار، نعطيكم الهوا والمي، نعطيكم الهوا والمي، من عند الله، من عند الله.